Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle beraber ilişkimizde bize normal ama duyunca işte başkalarına ya da size garip gelen şeyler hakkında konuşacağız. Bunu Ayza ile shorts olarak çekmiştim ve çok izlenip sevilmişti. Ben de o yüzden uzun halini anneme çekmek istedim. Çünkü annemle olan ilişkimizi yanlış yorumladığınızı düşünüyorum. Şimdi göreceksiniz. İlişkimizde asla birbirimizin özel alanına saygı yok.
<laughs> Yok.
Evet.
Mesela Umay odasında yatıyor değil mi? Ben direkt kapıyı pat diye giriyorum yani.
Pat diye içeri giriyor. Ben bundan şikayetçiyim.
Evet ama o da bana yapıyor çünkü. O bana yapmasa belki ben de ona yapmayacağım.
Aynen anne.
O da benim odama rahatlıkla giriyor yani. Ondan sonra
Daha üst levelini söyleyeyim. Tuvalet, tuvalette de böyle.
<chuckles> kendi giriyor. Ya kilitliyor, kilitliyorum abi dışarı, kilitliyorum dışarıdan açıyor yine giriyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Küçüklüğünden beri böyle.
Ama ama, ama sadece kapını açık bıraktığın şey zamanlar oluyor.
Tamam ama yani bakma geç yani. Ha, tamam da banyoda da öyle.
Ay evet, duşta da öyle. Ama bu sen, ben ve Ayza arasında da böyle.
Duşta da öyle. Evet.
Ayza da bana yapıyor mesela.
Biz üç, üçümüz banyo olduğumuzu biliyorum ben.
Tamam, onu sus.
<chuckles>
Çok yap. Çok küçükken de o.
Evet. O, yani üçümüz takılıyorduk öyle.
Bence normal bir şey değil bu.
Ama neden biliyor musun? Bence normal ya. Çünkü ben annenizim yani.
Tamam, beraber duş almamıza da gerek yok üçümüzün.
Ama eğlenmiştik orada. Çok eğlenmiştik.
Çok iğrenç bir şey.
Yo değil bence. An- annenizim yani ben bunda bir garip şey du- görmüyorum. Siz de beni biliyorsunuz.
Bir ara benim hesabım annem telefonda vardı. O öyle o tür şeylerden de yani özel alan derken tek hani öyle değil de benim telefona bakabilirsin, ben senin telefona bakabilirim.
Evet. Evet.
Ya da sen benim tüm şifrelerimi bilirsin ya.
Şifre yok.
Şifre var da.
Evet. Benim telefonumda şifre yok mesela.
Evet, sende yok ama ya benim şifrelerimin hepsini biliyorsun.
Biliyorum.
Hesabım da sende vardı.
Ayza'nınkini de biliyorum.
Evet, ay ben de biliyorum Ayza'nınkini.
Ayza'nın hesapları da bende. Biz bizde şey yok ya, gizlilik yok.
Gizlilik yok.
Aa, yok.
Aynen.
Bence böyle olması daha iyi. Gizlilik yok yani.
O yüzden yalan da söylemiyoruz.
Evet. Ne, niye ya- yani yalan söylüyorsun?
Ben bir kere söylemiştim.
Bir kere. Evet bir, bir kere söyledi ama çok büyük ceza yedi.
Birinci, birinci sınıfta mıydı?
Şimdi bende de şey var. Hani yalanla şey yapamıyorum, tahammül edemiyorum. O yüzden de ona göre yetiştirdim sizi. Hani yalan söylemeyin. O her şey okey. Mesela yan
Ama şöyle bir şey var. Ufak tefek yalan söylediğimde mesela yalan söylüyorum ya, mesela bir şey aldığımda fiyatını sana sö- kızacaksın diye söylemiyorum. Ama sen de onun bir yalan olduğunu anlıyorsun ama ben yine doğrusunu söylemiyorum ya. Bu da yalan sayılır mı mesela? İkimiz de farkındayız yalan söylediğimin.
ama onu yani çaktırıyorsun zaten. Hani, hani ben bunu doğru söylemiyorum şeyinde söylüyorsun.
Evet.
Hani bu, şimdi ben bunu sana gerçeğini söylersem senle biz gireriz birbirimize deyip hani sen gerçeğini duyma.
Kavga ederiz.
Hani bununla avun diyorsun.
Aynen. <laughs> Evet.
O yüzden ben de iyi tamam bilmeyeyim. Şimdi bilirsem daha da sinirleneceğim.
Ya benim söylediğim maksimum yalan bu.
Evet. Ama ilk söylediği yalan e, hiç unutmuyorum bak.
Dün gibi aklımda ilkokul birdeydi. Ee, öğle arasında okulda yemek yiyordu. Simit koymuşum yanına. Gittim öğle arasında. Her öğle arasında yanına giderdim. Evimiz uzaktı o. Malatya'daydık o zaman. Giderdim yanına. Bakardım işte. Sonra gittim yedim yedin mi yemeğini? Bu dedi ki evet yedim dedi. Aa dedim, sevindim çünkü ye- o zaman yemiyordu.
İşte beni sen böyle yaptın.
Hiç hiçbir şey yemiyordu ve ben onu hep yedirmeye çalışıyordum. Gece işte pilav yedirmeye çalışıyordum. Devamlı yesin ama Malatya'daydım ve herkes bana şey diyor. Bu çocuğa hiç bakmıyor musun sen? Oradakiler birazcık böyle hani e, şeyli, etli butlu. İşte ay, umay orada çok şey kalıyordu. Zayıf böyle cılız kalıyordu. Ben de o zaman işte daha yirmi yaşında falandım. Hani kendime iyi bir şey değil zaten bu da. Hani iyi bakıyorum göster, ben ona iyi bakıyorum göstermek için devamlı yediriyordum yani. Suyla yediriyorduk, lavabonun içinde yediriyorduk, dışarıda yediriyorduk. Hep elimde bir şeyle yediriyordum.
Şu an anlaşılıyor.
Sonuç bu. <laughs> Sonuç bu. O, ama Ayze'ye yapmadım sonra. Dedim ki bu yanlış bir şey.
Ya ben de test ettim zaten tüm kötü şeyleri.
E, evet.
Ayza'ya ona göre davranıyorsun.
Biraz evet, evet öyle. Ben bunu kabul ediyorum, biraz öyle oldu. Sonra gittim.
Biraz mı?
E, tamam aa çok sevindim. Sonra kızın birisi geldi. Uzun saçlı bir kızdı. Çok uzun saçlıydı.
İspikçi.
Oradan ismini hatırlamıyorum. Dedi ki hayır dedi, yemedi dedi.
Gıcık ona ne ki?
Ondan sonra aa dedim ne yaptı dedim. Çöpe attı dedi. Ben böyle ne? Çöpe mi attı? Bir gittim çöpe, bir baktım en üstte simitten iki parça alınmış ve atmış. Bak o kadar yemiyordu. Çöpe atmış. Yalanı da bu. Düşünebiliyor musun <laughs> şu anki halinde o zaman yemek yedim diye yemek yedim diye yalan söylüyor bana.
Şimdi de tam tersi yediğimi gizliyorum şu anda.
Evet. O yüzden so, o sonra onunla konuşmadım. Çok büyük cezalar verdim. Dedim ki ne olursa olsun yalan söyleme.
<coughs> Televizyon cezası mıydı? Sanki te-
Çok yani seninle konuşmadım. Ondan sonra işte yalan, ben şöyle yalancılarla benim işim yok artık falan yapıyordum sana.
Abart yani.
Ondan sonra ama küçükken ağaç yaşken eğrilir. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra bir daha hiç yalan söylemedi. Çünkü ben ona hep diyorum yanlış da yapsam bana söyle. Ben ona belki o an tepki veririm ama mesela o benim aklımdan silinir gider ya da ben seni affedebilirim ama yalanı affedemem yani. O yalan ayrı bir şey. Ve Ayze de onu aşıladık. Çok şükür.
Bunu Ayza ile çektiğimiz videoda söylemiştim. Tiksinme, yani birbirimizden tiksinmemek.
Ay hiç tiksinmem. İkisinden de asla.
Ayza da bu arada artık alıştı biraz o da.
Ayze biraz şeydi böyle de şimdi o da alıştı.
Şimdi yavaş yavaş bardakları falan kullanıyor yani. <laughs> Stanley'inden falan içiriyor.
Kullanmıyordu.
Ben şey hatırlıyorum küçükken ayva çok sert diye ayvayı çiğneyemiyordum.
Evet.
Sen de ısırıp çiğneyip bana kuş gibi besliyordun.
<laughs> Abi ye diye.
Yani o kadar tiksinmiyoruz yani.
Ye diye ne yapayım?
Ama ben senin ağzından çıkan sakızı çiğnemem.
Ben her şeye okeyim. Ben
Ama ben Ayza'nınkini çiğnerim. Niye öyle?
Her şeyi birbirimize anlatıyoruz ama böyle her şeyi anlatmak derken genel şeyleri zaten anlatıyoruz ama inciğine cinciğine kadar anlatıyoruz yani.
Aa, Umay'la o bizim çok şeyimiz.
Okul...
Aramızdaki en güçlü bağ yani.
Evet, her şey.
Her şeyi anlatıyoruz böyle.
Ama çok gereksiz şeyleri yani.
İncik cincik. Evet. Saat
Başkasının, annemin hiç tanımadığım arkadaşının ne bileyim yaptığı mesela tırnak, tuvalet, saç, öyle gereksiz şeylere kadar. Hayatımda hiç tanımadığım insanların her şeyini biliyorum annemin.
<laughs> Şimdi mesela ne yapıyoruz?
Anladın mı?
Gece saat bir acıkıyoruz ya. Hadi mutfak yapıyoruz. Mutfağa bir oturuyoruz. Ne yediğimizi bilmiyoruz yani muhabbet ede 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 ede.
Dün ne yediğimizi söylemek ister misin? <laughs> Dün ne yediğimizi söyle.
Saat beş oluyor. Dün beş tane mısır kaynatmışım. beş mısırın beşini de yemişiz.
Biz yedik.
Ee, bir kilo da limonu şey mandalinayı yemişiz.
Üstüne bir poşet mandalina. Babam sabah kalkmış bakmış mısır yok. Sadece biz yiyoruz evde.
Ama onlar yemiyor. Onu da iyice tutmuş yani. Yemiyor o.
Evet, onlar yemiyor. Ayza da yemiyor belli zaten.
Şey yapmıyoruz. Sabah kadar muhabbet ediyoruz Umay'la.
Evet ama yani çok gereksiz. Ya dedikoduya da girmez yani bazıları.
Ama
Çok gereksiz.
evet.
Çok gereksiz yani.
Ama her şey konuşuyoruz işte.
Her şeyi anlatıyoruz. Evet. Enes Batur.
Bence bu Ha, Enes Batur evet.
En son Enes Batur falan.
Enes ben Enes Batur'a çok üzülüyorum ya.
Ben de, ben benim idolüm biliyorsun.
Valla bak benim çok ilgimi çekti yani. Evet senin hem evet.
Benim idolüm benim YouTube kariyerimin başlama sebebi olabilir mi? Abarttım ya biraz.
Ama Enes Batur'u çok seviyordun.
Ama Enes Batur'la büyüdüm yani.
Filmine iki kere gittin.
Evet.
O zaman hatırlıyorum.
Ve azim çalışma mutluluk hayatımın şeyi yani.
E hani nerede çalışma mutluluk?
Var bende çalışma. Annem şu an kavga mı ederim?
Bir de birbirimizi çok zorbalıyoruz. Öyle böyle değil ama.
Ama sevgi dili bu.
Evet. Ya bu bence normal anne çocukta yoktur bu kadar ya.
Ay ben bunu geçenlerde fark ettim biliyor musun? Eve Ayza'nın arkadaşı geldi ya.
Hı.
Ben sürekli Ayza'ya dalga geçiyorum. Ama yani bilerek yapmıyorum artık. Ben de bazen fark ediyorum sonradan. O kız da şöyle bir baktı. Tamam mı? Ben kendimi o zaman çok kötü hissettim. Ve bunu azaltmaya çalışıyorum ama azalmıyor yani.
Ben Ayze'yi zorbalamıyorum ki.
Ya başkalarının yanında yapınca daha da kötü oluyor. Yani çünkü insanlar gerçek sanıyor.
İşte o evet.
Aslında ger- Ayza falan alınmıyor yani. Gülüyor geçiyor da onun yanı, arkadaşına yapınca biraz şey oldu. Garip oldu. Kötü bir abla gözüktüm yani.
Evet. Ben de öyle duruyorum belki de işte.
Şeyde, videolarda.
Aynen. Aslında o biz eğleniyoruz yani öyle.
Aynen.
Birbirimize laf sokunca da ya aynen Umay.
Ya bazı şeylerde de eğlenmiyoruz. Yani seninkiler ağır oluyor yani.
Seninkiler sen bana of yani.
Ben ne dedim?
Sen de beni acayip zorbalıyorsun. Ayze'yi zorbalıyorsun. Babanı zorbalıyorsun. Adama mesela şampuan diyor. Şampuan alacağım diyor.
<laughs> Hayır.
Sen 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 diyorsun ki baba şampuanı ne yapacaksın diyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Ada yani.
Geçen ki kasanın arkasında indirime düşmüş. Erkek şampuanı babamla beraber işte ödüyorum. Kadın babama dedi ki Şampuan ister misiniz? Babamın kafasında saç yok yani. O an gülmemek için kendimi çok zor tuttum ama babam da anladı ya.
Tamam.
İkimiz de bekliyoruz böyle.
<laughs>
Çok komikti. Yani kısa kafasında saç ama insan niye şampuan öneriyorsun ki?
Saç var yani adamın bir kere yani. Niye kısa kestiriyor?
Her şeyimizi birbirimize anlatıyoruz ve en büyük aktivitemiz. Ama Ayza böyle değil.
Evet.
Ayza asla. Ben, mesela ben okuldaki her şeyi anlatıyordum ama. Eve koşa koşa geliyordum anlatmak için. Ayza okuldan geliyor. Nasıl geçti diyoruz? İyi. Bu kadar sadece anlattığı şey.
Ve an, okulda yaşananı ben mesela öğretmenden falan duyuyorum. Başka birilerinden duyuyorum.
Sonra soruyoruz işte Ayza böyle böyle olmuş diyoruz. Aa evet oldu diyor. Ya onun üstüne tekrar onu hatırlattığımızda yine onun üstüne yine konuşmuyor.
Hani ilgi alanına giren şeyleri anlatıyor.
Yani. Çok değil öyle.
Ama çok önemli şeyleri anlatıyor yine.
Ama benim istediğim seviyede değil.
Evet değil ama halledeceğiz.
Evet büyüyecek daha.
Aynen.
Kavga ederiz ama asla küsmeyiz.
Yani küsmüyoruz.
Kavga ederiz ve biter yani.
Evet.
Başkalarına da mesela ederiz ama şey uzamaz yani.
Uzatmayız. Öyle ko- küslük yok.
O an.
En sevdiğim özelliği, bunu da aşıladım çok şükür.
Evet asla küsmem.
Küs, küsmek ne ya? Ben küsmeyi çok şey buluyorum. Çok acizce buluyorum yani.
Babam küsüyor. <laughs> Babam küsüyor maksimum üç gün sürüyor.
Küs.
<laughs> Üç gün sonra böyle hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor.
Evet.
Ama kendi kendine küsüyor yani. İşi falan oldu mu yaptırıyor, ondan sonra tekrar küsmeye devam ediyor.
<laughs>
<laughs>
Öyle, o bir öyle.
Huyu.
Huyu öyle.
Evet. Kabullendik biz onu.
Biz de hiç, biz de hiç takılmıyoruz.
Kendi kendine küsüp takılıyor yani.
Ha, kendi kendine biz takılıyoruz, o da takılıyor.
Evde.
Sonra devam.
<laughs>
Hiçbir şey yokmuş gibi gene gel- yine geliyor yanımıza.
Aynen. Sanki bir aralar küsüyor gibiydik.
Aa, o şey çok önceden yanlış çıkarttığında ben Umay'a küsüyordum.
Ha, evet. Okul zamanı.
Çünkü evet, okul zamanı çalışmadığında küsüyordum. Ayza'ya yapmıyorum da ona yapıyordum.
Aynen bana yaptı yaptı. Şimdi çocuğuna, diğer çocuğuna yapmıyor. Sürekli beraber olmak ama beraber olmanın bokunu çıkarmak.
Evet. E, götle don gibiyiz.
Evet.
Bu tam bize
Kötü, bence bu kötü bir özellik.
bence değil ya. Ben zaten
Ben, ben bazen sıkılıyorum ve benim gitmeme izin vermiyorsun yanından.
ne zaman sıkıldın?
Hayır mesela oturuyoruz tamam beraber oturuyoruz ama hiçbir şey yapmıyoruz ya. Sen TikTok'ta takılıyorsun. Ben diyorum ki hani ben dizi izleyeceğim. Odama gideyim mi? Hayır diyorsun. Bunu çok yapıyorsun.
Yanımda ol, yanımda olunca ben huzurlu hissediyorum.
Ama konuşmuyoruz.
E niye? Sen sen de ihtiyaç duymuyorsun. Ben de ihtiyaç duymuyorum arkadaşa yani.
Ben ihtiyaç, arkadaşa ihtiyaç duyuyorum demedim. Sadece sürekli beraberiz. Aynı evin içindeyiz.
E ne bekliyorsun?
Sürekli beraber olunca da insan daralıyor.
E bu kadar mutsuzsan git yani.
Bak yine manipüle ediyorsun beni. Ben mutsuzum demedim. Sadece sen hiçbir şey yapmıyorken ben dizi izlemek istiyorum. Çünkü sen benim sevdiğim şeyleri izlemiyorsun, sevmiyorsun ya. Diyorum ki gideyim izleyeyim mi diyorum. Sen izin vermiyorsun. Sonra benim içimde kalıyor dizi. Senin uyumanı bekliyorum. Sen uyuduktan sonra zaten üç oluyor. üçten sonra sabaha kadar senin yüzünden dizi izliyorum.
Ne dertliymişsin ya.
Uykusuz kalıyorum.
Bulaşıkları çıkarırken beraberiz. Annem yemek yaparken ben arkada oturuyorum, beraberiz. Tuvalette beraberiz yani.
<laughs>
Sürekli bir beraberlik. Hayır, bir de şöyle bir şey var. Tek ben de değil. Evdeki herkes böyle. Annem mesela şimdi nereye gidiyorsun?
<chuckles>
Şeye gidiyorsun. Banyoya gidiyorsun, <laughs> tamam mı? Arkasından ben gidiyorum. Arkasından babam gidiyor. Babamın arkasından Ayza gidiyor. Evde sürekli böyle ördekler gibi geziyoruz. Ama her yerde de böyle. Alışverişe gideceğiz dördümüz. Geçen diş doktoruna gittik yine dördümüz. Sürekli böyle bir beraberlik var.
Ne güzel işte.
Kötü demiyorum.
Çok güzel.
Hayır yani garip gelebilir millete ya, onu diyorum.
Evet.
İçeriği anladın değil mi?
Evet, ha, anladım.
Ben biz, biz yaptığımız için kötü demiyorum. Sadece onlara garip gelebilir yani sürekli beraber olmak.
Hı hı. Evet.
Birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmemiz.
Umay okumak istemedi dört yıl, üç yıl işte. Biz bunu kabullendik. Evet, kolay değil ama o öyle mutlu. Nasıl mutluysa öyle yaşasın dedik ve kabullendik yani.
Bunu niye kabullendiğini de söylemek ister misin? Sana nasıl kabul, zorla kabul ettirdiğim.
Kabullendim yani.
Kolay kolay mıydı?
Okumak is- ben sekiz beş çalışmak istemiyorum dedin. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ben sekiz beş çalışmak istemiyorum. Ömür boyu mutsuz olmak istemiyorum dedin. Ben de düşündüm. Yani mutsuz olacağım bir işte çalışıp ömür boyu o zaman yani sen mutlu olmayacaksan okumanın o işin bir anlamı yok ki. O yüzden de dedim ki o zaman dedim evde mutluysan evde bir tabak sana yemek veremeyeceğiz mi dedim.
Yani sonuç olarak birbirimizi kabul ediyoruz. İşte bu piercing dövme falan.
Evet.
Çoğu, çünkü benim yorumlarım öyle. Annen, ailen nasıl izin veriyor falan diye. Yani.
Ama niye izin?
Ama mesela bana küpem için kızıyorlar ama annemin kulakları delik, bilmiyorlar ki.
E benim yirmi yıldır delik yani bak.
Aynen. Babam zaten mesela çok seviyor piercing.
E benim burnum da delik.
Yani.
Saçın arkasını kazıtmak istediğinde ortaokuldaydı. Ben kuaföre gittiğimde emin misin? Hani oradaki herkes de şok oldu. Nasıl yani? Dedim istiyor yani. Ne yapabilirim?
Eşyalarımızı ortak kullanmamız. Yani kimin kimin eşyası olduğu belli değil evde.
Evet.
Pijamalar ortak. Tişörtler. Ayza dahil bu arada buna. Babam dahil. Hepimizin eşyası birbirimizin yani dolabına falan çıkıyor öyle.
Diyorum.
Bazı evlerde falan mesela herkesin tarağı falan bile ayrı oluyor ya. Bizde öyle değil yani.
Ha, bizde bir diş fırçası.
Ay o da olsun zahmet.
Bir diş fırçası. Yoksa herkes herkesin her şeyini kullanıyor yani.
Evet.
Sıkıntı yok.
Bence en garibi bu. Ailecek içerik üretmek. Artık buna bak. Artık buna babamı geçtim, annemi geçtim. Anneannem bile dahil. Geçen biz işte normal sohbet ediyoruz.
<chuckles>
Çok komik oldu işte, gülüyoruz falan. Anneannem ikide bir diyor ki kamerayı aç Esra. Çek şunları Esra bilmem.
<chuckles>
Sürekli kamerayı aç, kamerayı aç. Anneannem bile alıştı ve sürekli o da artık içerikten konuşmaya başladı yani.
Evet. Ama Umay'la biz TikTok'a başladı. Sonra Reels'lar,
Bir beş, beş yıldır falan öyle üretiyoruz yani.
evet, Reels'lar da Instagram'a gelmişti.
Ya ben mesela anneme sormadan çekmiyorum bile yani.
Atmıyor. Aynen. Bana soruyor.
Bir ortamda göz göze gelince hani anlaşmamız. Konuşmadan anlaşabiliyoruz.
Evet.
Göz gözeden daha çok göz göze de oluyor da nefes alışverişinden annemin ben ne ima etmek istediğini anlıyorum. Şimdi <laughs> millet bir şey yapıyor ya, annem şöyle yapıyor.
Böyle yaptıktan sonra anlıyorum ya bir şey var. Ya, ya, ya ben susacağım ya o an bir şey oldu. Hemen yakalıyorum. Ay, herkes öğrendi.
<laughs>
Böyle. Ayza da bu arada anladı artık, o da bizden.
Ayza da. Aynen. Evet.
Gözler ve nefes alışverişiyle anlaşıyoruz. Ortam içinde falan.
Evet. Anlıyorlar. Çok iyi. Çok algılar çok yüksek. Ay.
Ve ortam içinde şimdi ben olmayacak bir şey istiyorum. Tamam mı? Anne bunu yapayım mı diyorum. Annem direkt şöyle. Sen bilirsin. Sen bilirsin.
<laughs>
Böyle yapıyor. Ha yani olmaz da. Olmaz diyemiyor şimdi başkaları yanında. O yüzden nefes sesiyle bana işaret veriyor. Ben de neyse istemiyorum ya zaten deyip öyle kavga etmeden milletin yanında kapatıyoruz. Asıl benim sinirlendiğim şey anlatayım. Şu an konudan çıkıyoruz bak, kavga edeceğiz. Hiç sevmediğim oyunu söylemek istiyorum şu an.
Ay söyle be.
Hiç.
Ay.
Ve her yerde ya koskoca buradan Amsterdam'a gitmişiz. <laughs> Tamam mı? Amsterdam'da eğlenmişiz, yemişiz, içmişiz. En sonunda akşam da burgerciye girdik. Herkes kendi burgerini aldı. Yanına da annem dedi ki ben dedi kola içmiyorum zaten dedi. İki tane alın dedi ya. Şimdi üç tane burger alıyoruz. Niye iki tane kola alalım? Ve zaten ben belliyim. Kolayı içiyorum. Ayza zaten kola içiyor. Annem dedi ki ben sizinle içeceğim. Şimdi biz Ayza ile ikimiz bozulduk ya, neden kendine kola almıyorsun? Almadı orada kola. Ben de dedim ki benim <laughs> kolamdan içme. Bu yüzden oradan milletin içinde bir yanımızda kalabalıktı. Kavga ettik. Ya sürekli kendine içecek almıyor. İçecek içmediğini söylüyor ama içiyor. Yarısına kadar gerçekten içiyor. Ya rahatsız edici, anladın mı? Zaten yemek yiyorsun, ona fazladan para versen bir şey olmayacak. otuz lira kırk lira falan. Niye içecek al? Geçen yine yaptın. Yanımızda birisi var diye bir şey diyemedim. Hep yapıyorsun. Evde de yapıyorsun. Ben diyorum ki şimdi bak yemek yapacağım. Yiyecek misiniz diyorum. Hmm, yemeyeceğim ya diyorsun. Yemek yaptım an yiyor. Benden fazla yiyorsun. Bir şey yaptığımda ya da içiyorsun. Hep öylesin yani.
Ya bak şimdi neden biliyor musun? O kolayı
Sonra bana bir de bunun üstüne sonra bana bir utanmadan bencil diyorsun ve beni ağlatıyorsun. Konuşalım mı bunları?
şimdi ben o e, kolayı tamam ben kolayı çok seven bir insan olmadığım için yemeğin yanında bir taneyi bitiremem yani bir tane bir şey içemiyorum.
Ama burgerin yanında illa kola...
İlk yemeği yiyorum.
Ama ben sana ay orada dedim ki sen dedim onu alırsan dedim her türlü içilir dedim burada. Ben artan şeyleri yiyip içiyorum.
Ya ben de birazcık tasarruf etmek istiyorum yani.
Ama Amsterdam'da ise milletin yanında da bunu yapma. Orada haklıydım.
Ay iyi ki bir tane yapmışım. İyi ki yani böyle benim de bazen düşünemediğim anlar oluyor yani.
Anne hep böyle yapıyorsun ve bunu buna babam, Ayza ve ben üçümüz de rahatsız bu özelliğin.
Yorgun yorgunum. Bir daha bundan sonra tamam mı kolamı söyleyeceğim. Hiç içmesem de o kola burada duracak.
Heh. Evet öyle yap.
Tamam.
O zaman videoyu izlerken keyif aldıysanız beğenmeyi, yorum yapmayı, videoyu hype'lamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bir de benimle ilgili daha çok video gelsin mi?
Yorumlara yazın. Bütün yorumları okuyoruz bu arada.
<laughs> Bir kere ben bak vallahi Umay'ı çok seviyorum.
Tamam anne.